Sevgili gençler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. 16 Mayıs 2020 tarihinde yapılan Çalışkan Yayınları'nın sözel din kültürü sorularını beraber inşallah çözeceğiz. Birinci soruda paragrafta insan iradesiyle yapılabilen ve yapılamayan kader konularından bahsedilmiş. Devamında tevekkülden bahsedilmiş. Cevap anahtarımızda doğru cevabımız C şıkkı olacak. İkinci soru, evini ve arabasını kilitlemeyen insanın kadere suç atmasından bahsediyor paragrafta ve şıklara baktığımız zaman kendi sorumluluklarını kadere yüklemektedir. Doğru cevabımız. Üçüncü soruya geçtik. Hazreti Musa Aleyhisselam'dan bir soru var ve hangisi yanlıştır diye soruyor. Hazreti Musa'nın evlendiğini, hatta Şuayb peygamberin kızlarından birisiyle evlendiği ve 8 yıl veya 10 yıl kadar onlara hizmet ettiğini okumuştuk. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Dördüncü soruda hastalık karşısında hasta olmak benim kaderimde varmış diyerek tedavi olmamanın doğru bir kader anlayışı olmadığı ifade ediliyor. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden hangisi bunu destekler diye sorulmuş. A şıkkına baktığımız zaman ey Allah'ın kulları tedavi olunuz, şüphesiz Allah her hastalığın şifasını yaratmıştır. Hadis-i şerifi direkt konumuzla alakalı, diğer şıklardakiler konumuzla alakalı olmayan hadis-i şerifler. Doğru cevap A şıkkı. Beşinci soruda İslam'ın 5 şartından birisi sorulmuş. Mal ile yapılan bir ibadet ve farz olduğu sorulmuş. Zaten İslam dininin mal ile yapılmasını zorunlu tuttuğu, farz kıldığı tek bir ibadet var. O da zekat ibadeti. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Altıncı soruda Bakara suresi 262. ayet-i kerime zikredilmiş ve özellikle bu ayet-i kerimede zekat veya sadaka verildiğinde fakirlerin gönlünün kırılmaması, onların rencide edilmemesi anlatılıyor ve onların ahirette nasıl mükafatlandırılacağı ifade ediliyor. Ayette vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakıyoruz. A şıkkı insan onurunun korunması doğru cevabımız olacak. İşaretliyoruz. Yedinci soru Maun suresinden. Maun suresini hepimiz zaten ezbere biliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Maun suresinde eleştirilen davranışlardan değildir diye sorulmuş. İncelediğimiz zaman akrabaya iyi davranmamakla alakalı Maun suresinde herhangi bir bilgi yok. İbadeti huşu ile kılmamak, fakire yoksula destek olmamak, öksüzü ve yetimi koruyup kollamamak eleştirilen davranışlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak.
8. soru Hadid suresi 7. ayet-i kerime sorulmuş. Özellikle Allah'a ve Resulüne iman etmek, üzerinde tasarrufa yetkili kıldığı şeylerden harcamak, Allah yolunda infak etmek, sizden iman edip Allah rızası için harcamada bulunan kimselere büyük mükafatlar vardır. Yani ahirette onların Allah tarafından infak yapan kişilerin mükafatlandırılacağı ifade ediliyor. Bu ayetten aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hemen bakıyoruz hızlıca. Evet, C şıkkı Allah yolunda harcayanlar ahirette bunun karşılığını göreceklerdir. Doğru cevabımız C şıkkı. 9. soru fiziksel yasalarla alakalı dünya ve dünyanın hareketi, güneşin hareketi, atmosfer tabakası, galaksiler, yıldızlar ve bunların arasındaki uyum, düzen anlatılmıştır. Bu örneklerden çıkabilecek ortak yargı aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz. Yukarıda verilen bilgiler içinde Allah'ın her şeyi bir ölçü ve düzene göre yarattığı zikredilmiştir. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. İşaretliyoruz. Son soruya geçiyoruz. Paragrafta sağlık Allah'ın insana bahşettiği nimetlerin başında gelir. Sağlığımızı korumak için yediğimize içtiğimize dikkat etmemiz gerektiğimiz, onların sağlıklı olmasına, aynı zamanda çevrenin hijyen şartlarına uygun olmasına, yani çevremizden dolayı da hasta olabilir. Aynı zamanda yaşadığımız ortamın ısı, ışık ve hava bakımından yeterli olmasına dikkat etmeliyiz ifadesi var. Aşağıdaki ayetlerde hangisi bu metinle ilişkilendirilebilir? Şimdi baktığımız zaman burada aslında çeldirici olan D şıkkı var. Ey iman edenler, yeryüzündeki şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin. Evet, sağlığımız için yememize içmemize dikkat etmemiz gerekir ama şıklara baktığımız zaman çevre şartları, hijyen şartları ifade edilmiş. O zaman burada daha genel ifade A şıkkında aklınızı kullanmıyor musunuz? Yani insan aklını kullandığı zaman hem yediğine içtiğine hem de çevre şartlarına daha dikkatli davranır anlamındadır. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Aklınızı kullanmıyor musunuz? İşaretliyoruz ve böylece sınavımızı bitirmiş olduk. Bu son soruda bazı arkadaşlarımızın hata yapabileceğini düşünüyorum. İnşallah hata yapmamışsınızdır. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.